Evet değerli dinleyenler, bugün yaz aylarının tam ortasında olan bir gündeyiz. 07 7. ayın 26'sı 2015. Gördüğünüz gibi yaz ayının tam ortasına da olmamıza rağmen Dereköy'ünde bulunan bu şelale yaratıcının bir eseri olmak üzere kayanın bağrından Akdeniz'e doğru yolunu alıp gitmektedir. Muhakkak düşünenler için Allah'ın varlığına, birliğine dair birçok ayet ve deliller vardır. Allah herkesi düşünen, bilen, yaratıcıyı gören, hakikati görenlerden eylesin. Yolumun üzerinde bulunduğundan dolayı burayı gezme, görme fırsatım oldu. Hepinize Allah nasip eder inşallah. Gerçekten de insan olarak pek az düşünüyoruz. Pek az mantık yürütüyoruz. Dışarıdaki çöl sıcağı kadar sıcak bir havada buradan böylesine ücretsiz, pazarlıksız, hiçbir menfaati olmadan tamamen canlıların hizmetine sunulmuş doğanın içinden gelen buz gibi akan bir su. Gerçekten pek az şükrediyoruz. Pek az gerçekleri görüyoruz. 7. ayın 26'sı 2015 tarihinde bu videoları bana çekmek nasip oldu. Allah varlığının delillerini göstermek üzere yeryüzünde birçok nedenler koymuştur. Fakat görebilene, bilebilene. Bu videoyu izlediğinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.